Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir yemek tarifiyle geldim. Yöresel bir lezzet olan Diyarbakır güveci nasıl yapılır yapımını göreceğiz. İsterseniz tereyağlı bir pirinç pilavıyla, dilerseniz de ekmek bandırarak elinizle yiyebileceğiniz şahane bir lezzet. Lokum gibi pişmiş etiyle, dağılmayan patlıcanıyla, püf noktalarıyla anlatacağım. Nasıl hazırladım bu nefis yemeği? Şimdi hep beraber buyurun yapımını görelim. Malzemeleri ben öncesinde hazırladım. Vakitten kazanmak için malzemeleri görüyorsunuz. Bir kilo patlıcanı tuzlu suda bekletiyorum. Diğer malzemeleri de hazırladım, doğradım. Şimdi öncelikle tenceremizin altına şöyle yaklaşık yedi yüz gram kadar ben yağsız dana kuşbaşı et kullandım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Pul biber ve tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra elimle düzelterek tencerenin en alt kısmına düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. İki baş sarımsak kullandım Diyarbakır güvecinde. Kuru soğan olmaz, bol sarımsak olur. Şimdi bir kilo patlıcanı tuzlu suda bekletmiştim. Onu da etlerin üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlar acısını bırakmış. Mutlaka patlıcanları tuzlu suda bekletelim. Kara suyunu bıraksın. Yemeğimizin tadı güzel olsun. Burada dört tane yeşil biber var. Karışık kullandım. İki tanesini acı sivri biber, iki tanesini de normal yeşil biber. Burada üç adet kapya biber var. Onları da güzelce doğradım. bir kilo domates var. Domateslerin kabukları soyuldu. Küp küp doğrandı. En üstü de domateslerimizi bastırarak yerleştiriyorum. Kalan sarımsaklarımızı da en üste serpiştiriyorum.
En üzerine tekrardan zeytinyağı gezdiriyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. Şöyle bolca tereyağı en üstüne, yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar da tereyağı. Yağsız et kullandığım için yağını biraz fazla ekleyebilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ocağın orta gözünde. Önce yüksek ateşte kaynamaya başlayınca da kısık ateşe alıyorum. Yaklaşık bir buçuk saat en kısık ateşte pişiyor. İçine hiç su eklemiyoruz. Kendi öz suyuyla, sebzelerin bıraktığı suyla kısık ateşte pişiyor. Arada kontrol ediyorum ama kesinlikle hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Şöyle alttan bir parça et çıkarıp çatalla kontrol ediyorum. Eğer eti pişmişse artık güvecimiz pişmiş demektir. Dediğim gibi güveci kesinlikle karıştırmıyoruz. O zaman patlıcanlar içinde dağılır. Şimdi tabağımıza bırakalım. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Bu yemek hiç kızartma olmadığı için çok sağlıklı. Hepsini çiğden hazırlıyoruz. Çok sağlıklı bir yemek tarifidir. Aynı zamanda hem sağlıklı hem de çok lezzetlidir. Yazın en fazla evimde pişirdiğim yemek Diyarbakır güvecidir. Gerçekten ev halkı bayılıyor. Ben yanında tereyağlı bir pirinç pilavı hazırladım. Ama bizim evde çoğunlukla ekmek bandırarak yemeği tercih ediyorlar. Sizin için böyle bir sunum hazırladım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız ben video paylaştığımda size hemen bildirim gelir. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.